Şimdi şurada bir destek var. Şu sarı destek kırılmadığı sürece şu anda herhangi bir sıkıntı yok.
Evet hocam.
Bu sarı destek burada, bir de üç yüz seksen yedide bir destek varmış. Burada da herhangi bir problem yok şimdilik. Şu anda piyasanın geri çekilmesiyle birlikte bir düşüş, e, hareketi var. Savunma sanayisi açısından ağır basan bir firma. Ee, hani bununla alakalı Türkiye'den talep olur mu, yeni sipariş alırlar mı falan. Tabii bir, bir bilgim yok. Ya da parçadan.
Tahminimce benim öyleydi hocam ya. Hani şimdi savaş oldu ya, mutlaka bir araç satış, e, satışı falan olur diye.
Ama şimdi doğrudan etkilenen firma var. Şimdi Otkar şu anda devlete bir iş yapmıyor. Sadece belediyelere otobüs yapıyor. Devlet Otkar Koç firması olduğundan dolayı alım yapmıyor açıkçası.
Hı hı.
Aselsan'dan alıyor. İşte B M C'den tank alıyor falan.
Hı hı.
Ve şimdi Bayraktar'la alakalı da yine Aselsan biraz daha ön plana çıkar orada. Yani Otkar bu noktada herhangi bir katkı sağlayacak bir durum değil.
Evet hocam.
Bunun kendi içinde, e, şirketin satışıyla alakalı yurt dışından alacağı bir sipariş ya da, e, kazanacağı bir ihale o zaman etkiler. Onun dışında piyasayla paralel gider. Piyasa bir iki gün mesela artı kapatsın, Otkar buradan dönüp yukarı gider. Çünkü iyi bilanço geldi. Sonraki bilançoların da yine iyi gelmesi bekleniyor.
Evet. Hı.
Ama, e, şu anda piyasaya göre direnç bölgesindeydi.
Anladım hocam.
Üzerinde tutunamadı. Desteğe kadar indi.